Kurumsal kimliktir devam edecek olan burada. E, devam etmesi gereken, güvenilirlik kazanması gereken kurumsal kimlik. E, bu geçmiş dönemdeki sıkıntılardan kaynaklanan bir şey. Bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Diğeri halkın e, telefonla veya başka meselelerle Karasu Belediyesi'ne e, gelip telefon edip geri bildirim alamaması. Bu burada eksiğimiz var. Yani e, bir insan Karasu Belediyesi ile ilgili bir talebi, bir işi olduğunda e, bunu iletiyor ama geri bildirim, geri dönüş alamıyor. Burada e, yüzde otuzlarda kalmış şey memnuniyet. Yani yüzde yetmiş gibi bir zafiyetimiz var. E ne olacak bu? Nasıl çözeceğiz bu işi? Evet, bu işi çözmenin bir formülünü buldum. E, bir sistem kuracağım. Bu yaza girmeden altyapısını hazırladık. Ulakbel diye bir sistem var. Ulakbel ne işe yarayacak? Ulakbel Karasu halkıyla Karasu Belediyesi'ni entegre edecek. Yani e, nasıl olacak bu? Şöyle, e, bilgisayar üzerinden üç tane personel görevlendireceğiz. Sosyal medyadan, efendime söyleyeyim, e, efendim ne onun ismi, mail ortamıyla, elektronik herhangi bir ortamla, telefonla bir şekilde Karasu Belediyesi'ne o verilen, e, bildirilen e, sistemden ulaşan insan şikayetini bildirecek. Bu şikayet alındıktan sonra bir hemen girilecek. Hangi birimi ilgilendiriyor bu iş? Fen işlerini. Fen işlerine, fen işlerindeki başkan yardımcısına, müdüre ve o ilgili personele hemen anında şikayet iletilecek. O şikayet, o şikayetle ilgili kısım giderilmesiyle ilgili kaç gün süre var? Diyelim on beş gün. on beş gün içerisinde o şikayetin giderilip giderilmediği, vatandaşa e, nasıl yansıdığı ile ilgili geri bildirim yapılacak vatandaşa. Diyelim ki atıyorum e, falanca sokakta e, efendime söyleyeyim şu yol bozuk, bir çukur var misal. Vatandaş bildirdi bunu. Hemen o sistem kaydı girilip fen işlerindeki sorumlu başkan yardımcısında, müdürüne ve o ekipte kim sorumluysa ona gidecek bu mesaj telefonla. Mesajı alacak. Hemen incelemesini yapacak. Bakacak. Hangi süre içerisinde bunu girdir, e, olumlu ya da olumsuz giderebilir. Onun süresi başlamış olacak. Süre başladıktan sonra bu şikayeti giderip gidermediği ile ilgili bir o sistemde ilgili personele takibini yapacak. Artı şikayet giderildi. Giderildikten sonra vatandaşa geri dönecek. Efendim e, sizin şu tarihte yapmış olduğunuz bir şikayet vardı, bir sıkıntı vardı. Bu sıkıntı giderildi. Ee, başka bir sıkıntınız, başka bir derdiniz var mı? Memnuniyet anketi de yapılacak bu şekilde. Ama bütün Karasu, ben bunu sadece fen işlerinden örnek verdim. Bütün Karasu Belediyesi'ni ilgilendiren bütün birimlerle ilgili bu sistem geçerli olacak. Yani her birimle ilgili.
Bu şekilde ne yapacağız? Per, belediyedeki bütün çalışanların performansını değerlendirmiş olacağız orada. O verileri bize verecek. Halk memnuniyet anketi de oluşacak orada. Hangi bölgede ne sıkıntısı var? O sistem bize aylık raporlayacak. Kaç tane hangi bölgeden ne şikayet gelmiş, ne yapmış. Bu, bu şekliyle de bu entegrasyonla beraber de e, geri bildirimle halk memnuniyetini artıracağız. Yani bu şunu daha akılda kalsın diye anlatıyorum. Arabanızın servis bakımı geldi. Servise getirdiniz. Arabanız dedi ki işte elli bin altmış bin bakımını yapın arabanın dediniz. Bıraktınız gittiniz. Geriye dönüyor, diyor ki arabanızın kapağını açtı. Baktı, aa sizin arabanızın balataları bitmiş. Aküsü de bitmiş bilmem ne. Size geri bildiriyor. Diyor ki ya siz bakımı yaptım. Evet ben bunun yağını suyunu değiştirdim ama bakın arabanın balataları bitmiş, aküsü bitmiş. Bunları değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi? Size soruyor. Siz de diyorsunuz ki evet değiştir ya da değiştirme, beni bekle. Sonra arabanızı alıyorsunuz, paranızı ödüyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bir hafta sonra size telefon ediyor. Diyor ki efendim aldığınız e, hizmetten memnun musunuz? Bak geldiniz ettiniz falan. Memnunum ya da diyelim şu şu şikayetlerim var. Benzeş, biraz benzeşsin kafada oturursun diye anladım. İşte ulakbel denen sistemi kurduğumuzda işleyecek sistem buna benzer bir sistem. Bunu uygulayan belediyeler var Türkiye'de. Ee, onlardan örnekledik. Programı da e, aldık, e, inceledik, baktık. Bize uygun olacak e, düşündük. Aşağıdaki girişe bunu kuracağız. Yani Karasu Belediyesi ile halkı e, temasını e, daha yoğunlaştıracağız.